Aa, uyandın mı? Ben de kahvaltı getirmiştim sana. Yatakta birlikte yeriz diye. Eski günlerdeki gibi ha? Seversin sen yatakta oyalanmayı.
Sağ ol Rüya ama işlerim var. Hemen çıkmam lazım.
Bulut, seninle bir şey konuşmak istiyorum. Şu kız Beyaz.
Yine başlama lütfen Rüya. Hele şu hamilelik kıskançlıysa hiç başlama.
Hayır, o konuda sana inanıyorum. Yalnız şu dün karşılaştığımız adam. Şu Beyaz'ın kocası. Hiç de anlattığınız gibi biri değil. Yani bence kızı gerçekten seviyor.
Ee, bu neyi değiştirir?
Artık kız hamile Bulut. Bugüne kadar onu burada tutmuş olabilirsiniz. Ama şimdi onun için en doğru olan şey çocuğunun babasının yanında olması, öyle değil mi?
Ee, bak Rüyacığım. İstersen bu meseleyi daha fazla kurcalama. Durum senin bildiğinden çok daha karışık. Tamam mı?
Anlıyorum. Ama neden onu kocasına geri vermiyorsunuz? Adam gerçekten seviyorsa kıza zarar vermez ki. Bebekleriyle birlikte yeni bir hayata başlayabilirler.
Karhanlılara güvenmiyorum. Ayrıca Beyaz istediği sürece bu evde kalabilir. Onu bu konuda zorlayamam.
Cevriye ana dur, başörtün.
Ay kız zaten şuncacık aklım kalmıştı. O da sevinçten uçup gitti he.
Sabahın körüne mi çalacaksın insanların kapısını?
Kız gece sabaha kadar uyku girmedi gözüme Nazo. Gideceğim artık, dayanamıyorum.
Nereye gidiyorsun Cevriye? Beni de götür.
Sus be! Ortalığı ayaklandırma gene. Hadi.
Anam, kızını getirmeye gidiyor anam.
Ah! Ah! Oğlumu da al getir Cevriye. Cemal'imi de getir bana.
He he, onu da alır gelirim ben.
Ana, sen
Kaya.
Buyur ağam.
çıkma konaktan.
Sen de git onunla.
O da kızını alıp gelecek zaten.
Bu zibidlerin ne yapacağı belli olmaz. Cevriye'yi de alıkoymasınlar sonra. Başında bir adam olsun. Sen de git.
Baş üstüne ağam. Hadi yürü.
Güle güle. Güle güle Cevriye. Ah. Ah. Ah, oğlum geliyor. Oğlum.
Ulan deli karı. Hiçbir şey hatırlamıyorsun değil mi? Senin oğlun öldü. Cemal senin oğlun değil. Unuttun mu?
Benim oğlum. Cemal benim oğlum. Ben doğurdum onu. Ebe yetişmediydi. Bağıra bağıra ben doğurdum onu. Ben doğurdum. Ben! Ben!
Hadi lan!
Geldim geldim, çatlama. Ah. Buyur. Şş, kimi aramışız?
İyi günler. Ben İrfan Bey'i görmek istemiştim.
Niye ki?
Nasıl yani?
Ya, yahu niye görmek istemiştin diyorum yani. Sen kimsin?
Ben kiracısıyım.
Allah Allah. Hem ben niye tanımıyorum seni?
Bilmem. Daha önce gelmiştim aslında ama karşılaşmadık demek ki.
Ey, de haydi geç şöyle. Ha, peki ne istiyorsun onu söyle bakalım.
Ee, ben kirayı getirmiştim.
Ey, ver bana ben veririm hadi.
Ee, şey ben...
Aa öğretmenim.
Merhaba Ceylan.
Ee, şey, siz Ceylan'ın öğretmeni misiniz? Yok kusura bakmayın, hoş gelmişsiniz. Ee, e, buyurun buyurun.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş bulduk. Annen evde mi Ceylancığım?
Evde evde ben çağırayım. Anne!
Ya hakikaten kusura bakmayın. Çay kahve. He, he.
Benim bugün adliyede işlerim var abla.
Hı hı.
Evde olamayacağım. Tahir Beyaz'ın yaşadığını öğrenmiş.
Ne?
Aklım burada kalacak.
Merak etme, ben buradayım, ilgilenirim onunla.
Tamam, sağ ol.
Anne, Veysel öğretmen geldi, seni soruyor.
Ah.
Veysel öğretmen mi? Kim bu Veysel öğretmen?
E, Ceylan'ın öğretmeni canım.
Ha.
Bizim evin de yeni kiracısı. Allah Allah.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
Buyur otur oğlum. Nasıl, yerleşebildin mi eve?
Eh işte.
Hoş geldiniz Veysel Bey.
Hoş bulduk.
Merhaba.
A, tanıştırayım. Kardeşim Bulut, Veysel öğretmen de yeni kiracımız.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Ee, şey, ben kirayı getirmiştim.
Ah ne zahmet ettin oğlum. Banka numarasını şey etmedi miydi İrfan?
Ee, şey aslında verdi ama ben kaybettim.
Ha.
En iyisi gelip kendim getireyim dedim.
Ee, kusura bakmayın, benim çıkmam lazım.
Tamam.
İyi günler.
Güle güle oğlum.
İyi günler.
Kızım ne duruyorsun, al çantanı hadi.
E, buyurun oturun.
Aslında sizi gördüğüm iyi oldu. Ee, ben okulda yirmi üç Nisan için bir gösteri hazırlıyordum çocuklara. Sizin de yardımınızı isteyecektim.
Nasıl?
Yani kıyafetlerle ilgili. Ben hiç anlamam bu işlerden.
Hı hı.
Kumaş seçimi falan. Yardım ederseniz çok sevinirim.
Tabii. Elimden geleni yaparım.
Peki. Alışverişe çıkarken sizi ararım.
Hı hı.